Limonlu soda faydaları neye iyi gelir? Nasıl yapılır? Kilo aldırır mı? Bugün sizlerle hem ferahlatıcı hem de oldukça faydalı bir içecek olan limonlu soda hakkında konuşacağız. Limonun canlandırıcı etkisiyle maden suyunun zengin mineralleri birleşince ortaya hem serinletici hem de sağlıklı bir içecek çıkıyor. Peki limonlu soda içmek neye iyi gelir? Hadi birlikte bakalım. 1. Sindirimi kolaylaştırır. Limonun doğal asidik yapısı mideyi desteklerken, sodanın karbonatlı yapısı şişkinliği azaltır. Yemeklerden sonra içildiğinde sindirimi rahatlatır. 2. Mide bulantısını azaltır. Limonun ferahlatıcı etkisi, özellikle yolculukta ya da hamilelikte mide bulantısını hafifletebilir. 3. Elektrolit dengesini korur. Doğal maden suyundaki potasyum, magnezyum ve kalsiyum gibi mineraller, terlemeyle kaybolan elektrolitleri yerine koyar. Özellikle spor sonrası birebir. 4. Düşük kalorili ve diyet dostu. Şekerli içecekler yerine limonlu soda tercih etmek, kalori alımını düşürür. Diyet yapıyorsanız doğal limonlu soda harika bir alternatif olabilir. 5. Bağırsakları destekler. Karbonatlı yapısı sayesinde bağırsak hareketlerini destekler. Kabızlık gibi sorunlara iyi gelebilir. 6. İshalde sıvı dengesini sağlar. İshal durumunda vücut sıvı ve mineral kaybeder. Limonlu soda bu dengenin tekrar kurulmasına yardımcı olabilir. Tabii ki bol su içmeyi de unutmayın. 7. Detoks etkisi vardır. Limonun doğal detoks etkisiyle vücutta biriken toksinlerin atılmasına destek olur. 8. Tansiyonu düzenleyebilir. İçerdiği potasyum sayesinde tansiyon dengelemede destek olabilir. Ancak sodyum içeriğine dikkat. Tansiyon hastaları doktora danışmalı. Ekstra faydalarına da göz atalım. Cildi besler, cilde parlaklık verir. Dişlerdeki plakları temizlemeye yardımcı olabilir. Kalp sağlığını destekleyebilir. İdrar yolları ve böbrek enfeksiyonlarını hafifletebilir. Enfeksiyon oluşumunu önlemeye yardımcı olabilir. Peki, limonlu soda kilo aldırır mı? Hayır, doğal ve şekersiz limonlu soda kilo aldırmaz. Hatta düşük kalorili olduğu için diyetlerde güvenle tüketilebilir. Ancak şekerli olanlardan uzak durun. Limonlu soda kaç kalori? Şekersiz limonlu soda neredeyse 0 kaloridir. Limon suyu eklerseniz bu değer 2-5 kaloriye çıkabilir. Tatlandırıcı ya da şeker içeren ticari ürünlerde ise kalori 30-100 arasında olabilir. Limonlu soda nasıl hazırlanır? Bir şişe doğal maden suyu, yarım limonun suyu. Dilerseniz birkaç nane yaprağı veya limon dilimi. Tatlandırmak isterseniz az miktarda bal ekleyebilirsiniz. Hepsini karıştırın, buz ekleyin ve soğuk servis edin. Churchill, Churchill, tarifi nedir? Bir bardak maden suyuna bir limonun suyunu sıkın. Yarım çay kaşığı tuz ekleyin. Karıştırın ve serin serin yudumlayın. Limonlu soda ne zaman tüketilmeli? Yemeklerden sonra mideyi rahatlatmak için. Sıcak havalarda serinlemek için.
Egzersiz sonrası kaybedilen mineralleri yerine koymak için. Mide bulantısı yaşadığınızda. Ancak dikkat! Aşırı tüketim gaz, şişkinlik ve sodyum fazlalığına neden olabilir. Her şeyde olduğu gibi bunda da ölçü önemli. Sık sorulan sorulara hızlı cevaplar. Hamilelikte içilir mi? Evet ama ölçülü. Doktora danışın. İshale iyi gelir mi? Evet, kaybedilen mineralleri yerine koyar. Zayıflatır mı? Tek başına değil ama diyet dostudur. Zararları var mı? O aşırı tüketim mide ve diş sağlığına zarar verebilir. Limonlu soda, doğru şekilde ve doğal haliyle tüketildiğinde hem ferahlatıcı hem de sağlıklı bir seçenektir. Özellikle yaz aylarında buz gibi bir limonlu soda gibisi yok. Unutmayın, sağlıkla ilgili her konuda olduğu gibi bu konuda da en doğru bilgiyi doktorunuzdan alabilirsiniz. Sağlıklı ve ferah günler dilerim.